Finalde olduğumuz için çok mutluyuz. Bence Samsunspor'a karşı çok iyi bir maç çıkarttık ve burada finalde olmayı da hak ettiğimizi düşünüyorum. Umarım güzel bir maç olur. İki tane iyi takım arasında oynanan ve sadece futbolun konuşulduğu bir maç olur diliyorum ki. Bu final için çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürdük. Aynı zamanda takım olarak da iyi bir dönemden geçiyoruz. Hocamızın da belirtmiş olduğu gibi seneye iyi bir başlangıç yaptık yeni yıla. Aynı şekilde takımımıza yeni katılan iyi transferlerimiz var. Musaba takımla ilk maçını oynadı ve kendi gelişimini gösterdi. Diğer oyuncular Mert ve Mateo da bugün takımla ilk defa çalışma yaptılar. Umuyoruz yarın da takımımıza yardımcı olurlar. Ve umuyorum ki yarın bizler için iyi bir maç olur. Çünkü bu kulüp ve taraftarlarımız bunu hak ediyorlar. Eğer yanılmıyorsam bu kupayı son kazandığımızda 2014 yılıydı. Umarım taraftarlarımıza tekrardan o mutluluğu yaşatabiliriz ve aynı zamanda sezonun geri kalanı içinde bizler için bir moral olur bu kupayı kazanmak. Biz her halükarda çalışmalarımızı en iyi şekilde sürdürmeye her zaman devam edeceğiz. Daha da iyi olabilmek için.